Evet dostlar, canlar, arkadaşlar. Yeni bir Livik haritasıyla karşınızdayız. Bugün Ali, Burak ve Jumbo Baby olarak karşınızdayız. Burak, uzun zamandan sonra beraber oynuyoruz. Nasılsın dostum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ali ile zaten her gün oynuyoruz.
Aynen.
I got supplies.
Güzel, alayım. Hazırsanız gidebilirik.
Bir saniye.
556 attım.
I need a side scope.
Hazırım.
Araba alayım mı? Gerek var mı?
Bence gerek yok.
Tamam, bu evlere doğru alalım, lootlayalım olmazsa.
Enemies ahead.
3 level kask var. Evet.
I got
Adam var.
Kar mı?
supplies.
Kar mı sıktı o?
Buradalar.
Aynen.
Buradalar.
Watch out. Watch out.
Buradalar iki kişi. Sıkıyorum.
Süper. Burak Ali'yi almaya gitsin.
Çok yedi benden bir tanesi de.
Gel bana Ali.
Hala göremiyorum ben onları. Gördüm bir tanesini.
Ali hemen
3 seviye kaskımı parçaladı.
konum değiştir.
Size doğru geliyorlar bir dakika. Diğeri de burada. Bak ölüme bakın.
Nerede?
Oy. Oğlum iki kişi değillermiş. Burak kurtar beni kanka. Eğil eğil. Hani iki kişilerdi Ali?
Ali bize doğru. Ali bize doğru. Rushlayacaklar.
Geliyorum bir saniye.
Hayır bekle bekle kımıldama.
Rushlıyor.
Başlayamaz. Ali sana doğru geliyor.
Yapma be dostum be.
Bravo.
Çok az canı kaldı hani 1-1 falan onun muhtemelen.
Bir saniye.
Nerede?
Ali sen onu oyala kanka. Oyala kanka.
Öldü.
Bravo.
Ben bak etrafa bakıyorum. Başka
Bitti bunlar.
İyiyiz iyiyiz.
çocuklar var mı?
Parçaladık.
Kaçaman kurtulaman.
Öldüyse yoktur başkaları.
Yani benim gördüğüm iki kişi. Ama iki kişi değillermiş.
4x'i var ha.
4x ben de attım. Ben adama koşarken sıktım. Bayağı sıktım hatta. Bana sadece şey yaptı.
Şu şey olan var mı ya?
Kafasını kaldırıp seviye kaskı sıktı baydı beni.
Bana da iyi vurdu.
AKM mi kullanayım ben?
Burası alan ortası.
AKM kullanayım ya.
Çatıya çıkacağım üst katına.
Oy düştüm.
Evet.
Evet sıkıyorlar.
Gidelim mi?
Gidelim hadi. Hemen hemen rush.
Tepesine çıktım. Keskinim var. Göreceğim be.
Soldan gidiyorum.
Hmm.
Bu bot.
Ne tarafta?
Bot bot. Helal.
Bu değildi ama bu adamdı.
Neredeydi? Gördüm.
İşaret var mı? Çok sıktım ben ona ama. Sanırım.
O da bot ya.
Benim aldığım herhalde adamdı ama bayıldı yani hemen.
Drop'u attı arkamıza. Gidelim alalım. Drop'a gidiyorum. Gelin isterseniz.
Tamam.
Çok sıkıntılı bir yer ya burası da.
Yerimiz aslında güzeldi.
Geliyorum be geliyorum. Siz çok şey yapmayın, bozmayın. Ben şu drop'u alayım geleceğim.
Ona bakalım. Almadıklarına ben de bakayım. Almadığı şey ne olursa.
Kankam çok şey yok. Ne var? Scarlet var. Bir de hiçbir şey yok. M249 var yani. AVM vardır diye geldim. Boş çıktı. Mekan güzel burası.
Çok şimdi tepeye çıkıyorum yine tekrardan.
Marked a location. Location.
Tamam.
Watch out! Watch out!
Geliyorum yanına Ali.
Tamamdır. Hiç bombam yok.
Verebilirim sana istersen. Al.
Tamam abi.
Rica ederim.
Be neredesiniz ya?
305'ten sıkıyorlar.
105'ten.
305.
305. Kankam ben niye duymuyorum?
Benim olduğum yerden geliyor abi ses. Görüntü. Şu evin oralardan da.
Marked a location.
Tamam. Yaklaşalım mı bir tık?
Ya da gidelim.
Olur.
Aynen şimdi duydum. Evet. Adam birine keskin var.
Keskin.
Tepede ama buradan gözükmüyor.
Evet, karla vuruyor herkes.
Şöyle arkalasak buradan nasıl olur?
Enemies ahead.
Hadi gidelim.
Dikkat.
Hani görüntü var mı? Oo, maskarası var ha. Çok iyi abi.
Bravo.
Şurada var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Adam sağa kaydı. O gösterdiğin yerden sağa kaydı.
Öldü bir tanesi. İki kişilerdi onlar. Şu ortaya geçiyorum ben. Kankam arkamdan koruyun beni.
Enemies ahead.
Abi dikkat.
Diyor. Mı?
Tamam çıkmadım.
Cam basıyorum.
Sana mı vurdu o?
Hmm, evet.
Zaten 4 kişi kaldı oyunda.
Sol açılıyorum.
Gördüm adamı.
Nerede?
Şurada. Bu kayanın arkasında.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bir saniye.
Öldü.
Çok iyi.
Tamam. Tam bomba atıyorum ona.
Evet.
Bugün bu kara ne olmuş ya? Hep tek atıyor.
Alev alıyor.
4x var bunda. 3 kaldık herhalde.
Temiz bir oyun olsun. Fikri Bey. Adam neredeydi lan? Oy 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 oy.
Hayır, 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 hayır.
Gördüm çatıda.
Bir saniye boost basıyorum.
Watch out.
Burada.
Watch out.
Tamam.
Watch out. Watch out.
Oh. Hepsi burada.
Orada kayanın arkasında mı?
Benim
Evlerdeler. Yo, yo, üst katta çatıda.
Şu evde mi?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet, bir o evde bir de karşısındaki evin çatısında var.
Açı.
Çatı.
Watch out!
O solda var.
Geliyorum, sola indir.
Solda geldi arkam.
Tamam. Geldim alayım.
Evde var. Diğerleri de şu evde.
Adam nerede diğeri? Ha gördüm. Öldü o.
Oo.
Sol öldü.
Diğeri diğer evde.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Geri gel, geri gel, geri gel, görüyorlar.
Tamam tamam tamam.
Çok fazla kaldık.
3'e 2'yiz abi, onlar uzakta zaten. Burak sen direkt kurtarmaya git. Sis atıyorum ben.
Ya o sağ evde de sol evde de var.
Gördüm kankam.
Yani senin solunda da var, sağında da var. Sağ ol kardeşim.
Oy, vurdum bir tane de. Kankam.
Gitsene. Ha, dur geliyoruz, bekle.
Tamam bir tane vurdum ona yalnız. Kolay kolay gelemez o. Sol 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 gel.
Soldaki öldü mü?
Öldü. Önümüzdeki iki kişi kaldı sadece.
Kim attı sola? Kim sisledi orayı?
Adam attı adam.
Gel gel, yeri konu değiştirelim.
Tamam. Hala çatıda adam. Bilginiz olsun.
En üstte mi?
Aynen. Yeşil bina var ya. DP ile iyi vuruyor ya.
Burada.
Watch out!
Arkaya mı geçti?
Şunun arkasında.
Watch out! Watch out!
Bak bir tanesi buradan arkadan geliyor. Dikkat edin şuradan.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Daha açıldım ben.
Sağdan bir kişi gelebilir. Geçmedi ama o mavinin evin içinde de olabilir. Alanı zaten bize verecek muhtemelen.
Hayır, kayada kayada hemen burada.
Hangisinde?
Marked a
Şudur.
Hangi?
location.
Burada burada hala adam.
Enemies ahead!
Hayır, burada adam, burada.
Sonradan gördüm sonra. Birisi.
Adam burada yatıyor.
Çok iyi.
Şurada yatıyor.
Burada adam diğeri.
Enemies ahead!
Yedi benden.
Beni baydı. Alana girecek.
Alana ölecekti. Bekle bekle Burak.
Nereden abi adam?
Evet. Karşıda tam.
Ya aptallığa bak ya. Vur onu Burak.
Ha, çok iyi.
Bravo Burak be.
Helal be Burak. Helal. Bravo.